Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi bu ayın 22'sinde Google'dan 237 liralık ödeme geldi. Bu altta yazıyor Google Ireland. Bu şeyler için, sosyal medya içerikleri için bir ayrıca hesap tipi varmış. Ondan açtırdıydım ben. Yani bu sosyal medya üreticisiyseniz bankaya gidip bir farklı hesap türü açıyorsunuz ve ondan hani devlet işte %15, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti %15'ini kesiyor. Ondan sonra işte o 30 eksi 35.64 lirası da vergisi, gelir vergisi tahsilatı. Geriye de 200 lira yatan para oldu. Yani şöyle söyleyeyim, hani yarın öbür gün bilmiyorum bu işlere <laughs> girerseniz olursa şey var. Yani sen YouTube'dan kazandığın paranın %40'ını Amerika kesiyor, sana yatırıyor. Yatırdığı zaman da Türkiye'de %15'ini kesiyor. Yani bayağı bir kesiliyor. Yarısı kadarı gidiyor paranın. İşte kalan para bu. Bunun da yaptığım ödemesi burada. Umut Çocukları Derneği'ne 200 liralık bir bağış yapılan ödemenin bu yani yaptığım ikinci bağış oldu. Kanal gelirinden sokak çocuklarına teşekkür ederim. Bir daha şey yapayım da yani bu önümüzdeki ay ya bizim bebek olacak, çocuk olacak. Dolayısıyla biraz bir yoğunluk var. Yani bu Temmuz ve Ağustos aylarında video çekemeyeceğim. Ondan sonra zaten Eylül gibi filan fakültelerde açılır. Ben de o en hararetli şeyi, koşturmacayı atlattıktan sonra Allah kısmet ederse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.